Kötü jump. Oo!
Oo!
Kötü jump scare attı ya.
<laughs>
Oo, nerede bu?
Geliyor geliyor geliyor.
Aa!
Ay!
Zıpla. Şuraya.
Oha! O manzara çok iyi.
O ne?
Canlar, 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 canlar. Hello Neighbor'ın bir yeni bölümüne daha.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet. Oğlum yemek kalmış lan buralarında. Be. Döner yedi de nasıl yemişler artık. Tamam.
Ne?
Hemen tren istasyonuna çıkmamız lazım.
Aynen unuttum bak işte bana böyle şeylerle gelin. Bana hatırlatın. Yaşlandım bazı ya.
Ya şu kırmızı anahtarı ne yapacağız?
Kutu lazım olacak, kutuya atma. Şemsiye de.
İşte zaten çok önemli. Ne yapıyor Mr. Peterson?
Ne oluyor oğlum, bu ses ne ya?
Geliyor geliyor geliyor.
Ya nerede bu? Aa!
Ay!
Oo, refleks.
Rahat olun oğlum.
Tamam, oradan. Aa, bu treni çalıştırmış ya. Yine ayarlamamız lazım. Heh, içine gir. Tamam.
Ya artık öğrendik.
Tamam.
Hop!
Dur dur. Güzel.
Aa, ileri git.
İleri, ileri az. Tamam.
Heh, tamam.
Bir daha, biraz daha. Tamam. Geri. Geri. Tamam.
10 numara park bak.
Burası öyle.
Ben de iş...
<gasps>
Bir şey merak ettim bir dakika.
İkinci.
Bu kutu buradan niye düşmüyor?
Lan.
Aynen.
Var mı?
Mantıklı değil mi?
<laughs> Mantıklı.
Mandikli.
İlla beni çıldırtacak.
Evet, oraya koy, aynen öyle. Al onu da. Tamam.
Tamam.
Şimdi al o kutuyu bir. Ha, evet. Bir tane koy. Tamam.
Bir tane daha envanterinde bir tane.
Tamam.
Ya yere bir tane, yerde bir tane var.
Dön, dön, dön. Şu boruya zıpla. Ha, evet. Aa, kullanma şimdi.
Ay zıplama zıplama zıpla.
Şu boruya zıpla, boruya zıpla.
Ha.
Boruya.
Allah'ım. Bismillah.
Tamam.
Oh.
Güzel. Çık çık çık.
Git oradan.
Şimdi dön, dur.
Tamam.
Dön. Şimdi trenin üstüne atla.
Trenin üstüne çık.
Tren, tren.
Siz.
Üstüne.
Tamam.
Yes.
Şimdi oradan da şu çatıya atla.
Oradan çık o çatıdan.
Heh, tamam. Şimdi de alabilirsin artık tabii.
Oley. Oh be.
Oradaki şeyi aç. Onu aç.
Tamam.
Dur bir buradan evet.
Geri mi çıkacağım?
Oradan aç.
Tamam, şimdi şuraya çık, şuraya.
Oraya. Ne o?
Çık oraya.
Bu ne? Ne var burada?
Kutu koy, kutu altına. Zıpla. Dur, kutuyu al, kutuyu. Dur şimdi şu köşelerden git.
Heh, tamam.
Tamam, şimdi kutuyu al, kutuyu.
Aldım.
Tamam. Şimdi şuraya git, şuraya dön.
Şimdi gidelim. Oraya mı geçeyim? Tamam.
Heh, şuraya.
Oha! O manzara çok iyi lan.
O ne?
Böyle bir yerde yaşamak istemez miydiniz?
Yaşardım.
Oo, şehir var burada.
Tamam, şuraya gideceksin.
Lan bu değirmen ne?
<laughs> Şuraya gideceksin, ileri.
Zıpla. Heh, şuraya git şuraya.
Aha orada bak yerde şey o.
Evet, oraya git. Aç onu.
Tamam, geldim.
Aç onu.
Şimdi içine kutuyu at.
Ha?
Kutu at kutu.
İçine kutu. Tamam, artık mıknatıs durdu.
Evet.
Kapatamıyoruz mu bunu ya?
Şimdi oradaki yeşil anahtarı alabilirsin.
Kutuyu alabiliyor musun? Bak o sana.
Alma alma kutuyu.
O kutuyu alırsak.
Tamam, at kendini şimdi.
Aha. İn işte şemsiyeyle.
Wow.
Ha, şuraya atla.
<laughs> Çok güzel uçuyor. <laughs>
Düşünsene gerçek hayatta da böyle uçabiliyor.
Harbi.
Deneyelim mi şemsiyeyle?
Yok yok.
<laughs>
Hayır. Ya işe yaramazsa?
Sakın denemeyin çocuklar. O.
Şimdi İngiliz al, oraya git.
Git oraya.
Artık drone bir işimiz yok. Tamam. Şimdi üste çık.
Yes.
Ah!
Aa, kurumuş.
Soğumuş.
Soğumuş.
Tamam, çok güzel.
Tamam.
Abi şimdi ta aşağı inin.
Şimdi şuraya çıkacaksın. Şuraya çıkacaksın.
Bir dakika. Burada bir şey var galiba.
Ha, şemsiye al. Şuraya atla.
Oraya mı? Ya Allah.
Tamam, atla.
Aha. Şimdi oradaki.
Şimdi kırmızı anahtar.
Tamam, geldik.
Burada fare gibi.
Kırmızı anahtarla aç oraya. Bak, kırmızı anahtar.
Ne var acaba burada? Acaba içeride ne saklı? Ah sonra.
Aç.
Hop.
Hop. Bu ne?
Burayı ben biliyorum. Burada fare gibi küçücük oluyorsun.
Aha.
Aa!
Güzel.
Patlayıcı bu havai fişek. Fireworks. Havai fişek. Bak. Ne demiş fireworks? Ha? Havai fişek.
Fire alev değil, ateş değil mi?
Tamam işte havai fişek.
Ama gözler var.
Ay sesler göre.
Bismillah dedi.
Oha! Kapıya bak.
Koş koş.
Bu ne?
Atla oraya.
Atla oraya.
Tamam.
Arkana bak.
Dön dön. Dön şimdi. Dön şimdi, dön.
Onun üstü.
Onunla bir işin yok. Şimdi karşıya atlamaya atla. Çok güzel. Şimdi oradan oraya zıpla. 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 Güzel.
Tamam, geldik.
Şuradan çık. Al eline şu bardağı. At o şunun üstüne. Tamam. Şimdi ileri git, ileri.
Aha.
At onu. Tamam. Şimdi oraya çık.
Tamam.
Bakalım tekte geçecek miyiz? Karşıya atla. Güzel. Şimdi oraya.
Tamam.
Dur. Şuraya şuraya.
Üste çık.
Şu
Ha.
Oradan çık.
kapının üstüne.
Oha.
Bakalım tekte yapacak mıyız?
Oha.
Dön şimdi bak şura. Boş var ya. Evet, oraya. Şimdi. Heh. Tamam. Dur şimdi. Bir bakalım. Dön bir.
Biraz sonra Hello Neighbor'da.
Böyle.
Merhabalar.
Anladım.
Tamam bak orada boş yer var neyse. Heh. Zıpla. Heh. Şuraya bak. Ah be. Şuraya atlamaya çalışıyor. Şurada şey var ya.
İşte azıcık.
Hadi.
Hadi be.
Ah be. Neyse tamam.
Acayip az önce tam isabetli girdin ha.
Hayır ya.
Mertcan açtı ağzını. <laughs> Açtı şu ağzını Merdokato. Öf. Yine başladık ya.
Ne yapacağız? Heh. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 be.
Tamam tamam, aşağı atlama sakın. Şuraya git.
Buraya mı?
Aha. Aha. Tamam. Atla şuraya. Çok iyi. Heh. Çok iyi be.
Ha!
Korktum. Aa dur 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 dur.
Aha orada şey var bak. Aa delik var. Delik var, delik var, delik var.
Dur dur, kapı var. Kapı var.
Ne var? Fareler var. <laughs>
Ah güzel geçtik burayı da.
Tamam.
Yok geçmedik. Heh tamam tamam. Karşıya atla. Dur dur dön. Dön buradan dön. Şuraya atla. Saate çık saate. Tamam işte ya.
Ah.
Atla.
Ama burada
Ah!
Oraya.
hızlı olman lazım, bunlar düşüyor.
Yeni mi söylüyorsun?
Aç.
Kaldır şunu.
Heh tamam. Şimdi aşağı atlayacaksın.
Ha? Buraya mı?
Şunun içine.
Neyin?
Şunun içine.
Bunun içine mi atlayacağım gene?
Dur bekle bir bakalım. Bir bakalım.
E bura açıldı.
Evet evet oraya atlayacaksın.
Ha?
Engelliyor bizim yukarı çıkmamızı.
Getir onu.
Bak oradan oraya.
Oğlum oradan oraya.
Aha bu böcek yakalamış.
Heh. Evet. Heh be.
Oy, hareketi kes. Geldik.
Evet atla oraya.
Tamam. Buraya atlayacağız.
Şuraya git. Şunu atla. Hı, oradan oraya aynen. Dur bir. Heh, evet oraya. Evet şuradan 5 tane dart alman lazım. Dön dön.
Uçağa bin uçağa. Orada uçak var.
Dur bir Mert. Uçağa binmeyecek. Oradan 5 tane.
Tamam.
Tamam tamam tamam. 4 tane al. Uçağa bin. Uçağa bin. Heh bin onun üstüne. Olmadı ya.
Dur dur. Binme ona, binme dur. Tamam şuradan yetiş. Dur bir.
Ha?
Evet, uçağı ileri it ileri. Tamam koş bin.
Ah, zıpla.
Heh tamam. Hiçbir şey elleme.
İnşallah yere düşmez. <laughs>
Zıpla.
Zıpla.
Güzel. Şimdi oradan oraya çok dikkat ol. Evet, telefon üstüne çık.
Parkurlara bak ya.
Ne biçim parkur ya.
Hadi güzel.
Aha.
Şimdi birisini şuraya at.
Ha.
Öyle merdiven gibi bir şey yapıp çık.
Ama işte nasıl çıkacağız, biz o kadar da uzun değiliz ki.
Çıkarız oğlum ne?
Horuz Emir. Boyutuna göre at onu.
İlla oraya atmana gerek yok ki. Bak şu beyaz şeye de atabilirsin. Heh.
Tamam. Üstüne çık onun.
Evet tamam, oraya çık. Hayır. Tamam çık onları.
Alttakini alırsın.
Allah'ın cezası ya. Az yere. Heh zıpla. Tövbe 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 tövbe.
Emir sirlenme.
Az daha yere. Zıpla. Heh tamam. Şimdi oraya zıpla. Al onu yerden.
Onu al.
Tamam. Şimdi yavaş, çok yavaş. <clears throat> Heh tamam.
Çok yavaş. Tamam.
Zıplamayacağız. Onu da şuraya koy. Az yere, azıcık.
Nasıl?
Az aşağı koy. Zıpla. Çok yere koydum.
En üsttekini al, en üsttekini.
Zıplayamayacak ki. Az daha aşağı.
Oha ya.
Tamam zıpla. Çüş. Ya bunda nasıl zıplayamıyor? Ne? Zıpla.
Ah!
<laughs>
Ah!
Tamam al onu yerden şimdi. Tamam al onu da. Al onu engelliyor, engelliyor. Tamam al onu şimdi. Üsttekini de al. Tamam koy şunu. Yanlış yere koydum. Yanlış yanlış. Tövbe tövbe. Zıpla al yerdekini. Şuraya şuraya.
Aynen.
Boşu boşuna sinirleniyor.
Allah'ım beni aşağı atacak var ya. Çıldıracağım şimdi ya. Geldik geldik. Nerede takıldık ya?
Çok dibinde duruyorsun tabii o düşecek.
Bir dakika abi. Biz şuradan atalım, tamam mı?
Hayır düşeceksin bu sefer.
Tamam al yerdekini. Evet al işte. Evet oraya. Tamam zıpla. Tamam al şunu yerdekini. Alttakini al. Alamıyor muyuz? Al. Mükemmel tamam. Oraya. Evet mükemmel bu kadar. Hadi zıpla. Allah aşkına nasıl zıplayamıyor? Tamam hadi.
Heh be sonunda.
Bir de düşüyormuşuz. Ta aşağı.
Ah. Allah aşkına bitsin artık.
Dur. Dur şimdi. Bak bir dön bir. Bak şuraya iki kere space'e basacaksın, tamam mı? Koş space'e bas iki kere.
Neye ne? Buraya mı?
Hı hı.
Hızlı koşup iki kere space'e mi basayım?
Hı hı. Hadi bakalım hadi. Oluyor. Heh işte bu be.
Ah.
Sonunda ya.
Oh be, sonunda.
Çak be! Allah belanızı vermesin.
<laughs> Dışarı çık dışarı.
Bitti mi oyun?
Bak şimdi ne özelliğim var bak iyi izle.
Hayır.
3 kere zıplama.
Tamam, iki kere. Tamam. Şimdi ne kaldı Emir?
Şimdi
Son bir tane daha kaldı, ondan sonra bitecek.
o yeşil ışıklı kapı var ya, oraya gidelim
Ha, mıknatıstaki şey mi?
Aha.
Ama hani biz yeşil ışıklar, hani biz bir şey söyleyeceğim.
Kırmızı anahtar artık ihtiyacın yok. Onu atabilirsin.
Hani yeşil ışıklı kapı görmüştük ya. Oraya geçebiliriz, oraya gidelim önce.
Tamam.
Oraya gideceğiz zaten. Yeşil anahtarı demiyor mu Merdo?
Yeşil anahtarı demiyorum. Hani bir tane...
Yeşil anahtar Mert.
Hayır hayır.
Tamam, yeşil anahtarı diyorum Mert.
Hayır.
Neyi diyorsun?
Hani biz görmüştük ya. Hani bir tane hayalet vardı. Oraya geçmiştik. Siyah hayalet.
Ona gideceğiz işte. Bir bölüm daha var, onu geçmemiz lazım. Nereden de lan bu? Heh. Şuradan da. Değil mi? Aynen.
Büyük ihtimalle.
<laughs> Allah belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin. Kalbim gitti. Nereden çıktı?
Ha, nereden çıktı ya bu?
Nereden çıktı ya? Çok korktum.
Çok korktum.
<laughs> Mr. Peterson. <laughs> Kalbim gitti. Kalbim gitti.
<laughs>
<laughs> Kalbim gitti.
Oh.
<laughs>
Kalbim gitti.
Çok kötü jump. Oo.
Oo!
Oh!
Çok kötü jumpscare attı ya.
<laughs> Oha, ne oldu öyle?
Şu an elim ayağım titriyor.
Oha, cam var orada.
Elim ayağım titriyor ya.
Benim de.
Bak oyunun mekaniklerine bak ya. Allah belanı be.
<laughs>
<laughs> Geldik geldik gene gene. Bu farenin gözleri değil mi? Gene çıktı burada karşıma.
Ha, yok yok. Ya o çok kötü jumpscare attı ya.
Oh.
<laughs> Ha, elim ayağım titriyor.
Arkandan tren geliyor, dikkat et.
Elim ayağım titriyor ya.
Benim de.
Biz şimdi nereden gideceğiz şeye?
Oradan.
Buradan mı?
Şuradan şuradan. Hayır orası değil. Şurası.
Aa.
Elim ayağım titriyor ya.
Kutu al, kutu kutu.
Oh. Peterson sen ne yaptın? Oo, çok kötü korktum. İzleyelim mi?
İzleyelim ya.
Ben bayağı korktum ya.
Allah. Karnım ağrıyor. <laughs> Ya sen çok güzel bağırdın ya orada ha diye. Hiç beklemiyordum. Bak çok sakin oynuyordun. <laughs>
Allah belanı vermesin.
Sen orada çok güzel. Çok güzel.
İnsanlar var ya çok beğenecek bunu.
Çok güzel bağırdın orada ya.
İnsanlar var ya çok beğenecek.